Malatya Time Sesli Makale.
MuratÇetin. Yazdım, yine yazıyorum. Aşağıdaki konuyla ilgili defalarca haber ve yorum yazmış bir gazeteciyim. Fikrimin ve zikrimin net olduğu bu konuyla ilgili anlaşılmayan veya anlaşılmak istenmeyen görüşlerimi tekraren yazıyorum. Bilindiği gibi Taşeron Kilisesi açıldı. Bana bu konu hakkında sual edenlere şu cevabı veriyorum. İmam-ı Şafii Hazretlerine bir soru sormuşlar, cevap vermekte gecikmiş. Niçin susuyorsunuz? Demişler. Şöyle cevap vermiş. Susmak mı hayırlı, yoksa konuşmak mı? Onu düşünüyorum. Yıllar önce kiliseler hakkında ilmi bazı nakiller yapmıştım. Alimlerin bu konu hakkındaki beyanları özetle şu şekildedir. bir. Hanefiler, Şafiiler, Hanbeliler ve bazı Malikiler hükmetmişler ki, ehli zimmeye vergi vermek şartıyla İslam devleti içerisinde yaşayan gayrimüslim vatandaş kiliseleri tamir etmek hususunda mani olunmaz. iki. Şafiilerden bazıları demişler ki, sadece iç kısmının tamirine müsaade edilir, dış kısmına müsaade edilmez. üç. Malikilerin mutemet olan kavline göre zorla fethedilen yerlerde bulunan kiliselerin tamirine müsaade edilmez. dört. Malikilerin bazılarına göre ise sulhen fethedilen yerlerde bulunan kiliselerin tamirine de müsaade edilmez. Çınar'ı yalnız bırakanları gördünüz mü? bin yedi yüz otuz yılındaki Patrona Halil isyanında can kaygısına düşen şair Nedim, benim kaderim kaf, K ile değil, kef, K ile yazılmış dermiş. Yani Arapçada kaf, kef olunca kaderse keder oluyor. Bu küçük anekdottan sonra konumuza başlayalım. Yeşilyurt Belediye Başkanı Sayın Mehmet Çınar'ın çalışmalarını hemen her vesileyle aktarmaya çalışan bir kardeşinizim. Artılarını ve eksiklerini tek tek yazma cesaretimden dolayı eleştirilere de maruz kaldığım oluyor. Malum olduğu üzere birkaç ay evvel bir gri pasaport skandalı patlak vermişti. Sanki bu skandal sadece Yeşilyurt Belediyesi'nde gerçekleşmiş gibi bir algı oluşturulduğuna şahitlik ettik. Halbuki bu skandal Türkiye'nin tamamındaki irili ufaklı altmış beş belediyede yaşanmıştı. Bu skandalla ilgili her şey yazılıp çizildi. Yazılıp çizilmeyen ve eksik kalan şey ise Mehmet Çınar'ı bu süreçte yalnız bırakanlar veya destek çıkanlarla ilgili olanlardı. Eminim Yeşilyurt Belediye Başkanı Mehmet Çınar da şair Nedim'in sözlerine benzer sözler ediyordur. Sebebi ise solak medyanın habire gündeme getirme gayretinde olduğu gri pasaport skandalı değil, bilakis Malatya özelinde partisinin kendisine sahip çıkmaması ve vefasızlığı.
Bu olay ülkemizde altmış beş yerde olduğu halde sanki sadece Yeşilyurt Belediyesi'nde olmuş gibi algı oluşturmaya çalışanlara karşı İl Başkanı İhsan Koca kendi belediye başkanına sahip çıkmıyor. İlçe Başkanı Muhammed Yalçınkaya saklanacak delik arıyor. Bülent Tüfenkçi ve Öznur Çalıksa sadece seyretmekle yetiniyor. Bu konuda olayın sadece Yeşilyurt Belediyesi'ne indirgenmesi, Yeşilyurt Belediyesi'nin Türkiye'nin gündemine yansıtılmasını çok şık ve doğru bulmuyoruz diyerek kendilerine yakışır ve yaraşır bir şekilde duruş sergileyen Ahmet Çakır ve Hakan Kahtalı'yı da ayrıca tebrik etmesek ayıp olur. Mamafi, Yeşilyurt Belediye Başkanı Mehmet Çınar bu aralarda yaptığı bir ihaleyle gündeme geliyor. Haber yapanların derdinin meyve veren ağacı taşlamak olduğu gün gibi ortada. Türkiye'de neredeyse bütün belediyelerin yaptığı, hatta bazılarının onlarca trilyon lira harcadığı basın yayın masrafları için yapılan bir ihaleyi imaj düzeltmek olarak yorumlamak aşırı zorlamadan başka bir şey değil. Haberi yazanlar bile okuduktan sonra gayri ihtiyari gülmüşlerdir. Herkes biliyor ki Başkan Çınar yüzlerce trilyonluk yatırım yapan bir insan. Belki de Türkiye'de en fazla sabit yatırım yapan belediye Yeşilyurt Belediyesi'dir. Yapmış olduğu müze, kültür merkezi, cadde, sokak, konak vesaire bunları ilçe turizmine kazandırmak ve buralara yerli yabancı turist çekmek için tanıtım şarttır. Yeşilyurt gelişecekse sadece sabit yatırımla gelişmez. Yapılan iş bundan ibaret ve bunu bütün belediyeler yapıyorken sadece Yeşilyurt Belediyesi'nin gündeme getirilmesi işin içinde başka bir sebebin olduğunu açık açık gösteriyor. Başkan Çınar, çok meyve veren bir ağaç ve çok taşlanması bundan diye düşünüyorum. Akranı belediye başkanlarının sabit yatırım gibi bir dertleri yok ancak gezmeyi biliyorlar. Hal böyle olunca iş yapmayanın eleştirilecek bir yanı da bulunmuyor. Bunu anlamak için siyaset uzmanı olmaya gerek yok. Kör taraflarına denk gelmiş. Yazarlarımızdan Fikret Özcanlı anlatıyor. Bir gün Malatya'da canciğer olduğumuz bir arkadaşıma denk geldim. Lakin o beni görmemezlikten geldi, ben de oralı olmadım. Ertesi gün tekrar denk gelince, "O Fikret, nasılsın, iyi misin?" diyerek gayet samimi bir yaklaşımla halimi hatırımı sordu. Ben de, "İyi de arkadaşım, dün beni gördüğün halde neden yüzünü çevirdin?" şeklinde haklı bir sitemde bulundum. Arkadaşımsa cevaben, "Vallahi Fikret, kör tarafıma denk gelmişsin," dedi. Arkadaşım haklıydı. Çünkü bir gözünde protez vardı.
Bu hikayeyi burada paylaşmamın nedeni her insanın kör bir noktasının olmasıdır. Kişi hayatının normal seyrinde aktığını zanneder. Halbuki kendisinde görmediği sızıntı ve kaçaklar telafisi mümkün olmayan zararlar doğurabilir. Onun için hayata profesyonel bakanlar, profesyonel danışmanlık hizmeti alarak bir nevi kendilerini check-up yaptırmış olurlar. Böylelikle günlük hayatlarında yaptıkları hataları minimal seviyeye indirirler. Bunu burada yazmamdaki sebebe gelecek olursak, Öznur Çalık gibi usta bir siyasetçinin ülke gündemine basit sebeplerle geliyor olmasıdır. Ülke gündeminde olumsuz bir şekilde anılan Öznur Çalık'ın yaşadığı sorunların kaynağı olarak müşavirlerini görüyorum. Müşavirlerini nitelikli isimlerden seçmediğine inandığım Öznur Çalık'a acizane bir tavsiyem olacak. Kendisine acilen SWOT analizi yaptırıp güçlü ve zayıf yönlerini tespit etmesi gerekir. Yoksa giydiği on iki bin liralık Balenciaga marka ayakkabı da taktığı altı yüz altmış beş dolarlık Hermes marka kemer de gündem olur. Not: Dostane bir tavsiye. Siyasetçi içtiği suya bile dikkat etmelidir. Çalık neleri yapmadı? C H P milletvekili Gamze Akkuş İlgezdi gibi rezidanslarıyla gündem olmadı. Ayrıca eşi İstanbul Ataşehir Belediye Başkanı olan işe Battal İlgezdi'nin nüfuzunu kullanarak kuaförünün ruhsatını da iptal ettirmedi. H D P'li Sebahat Tuncel gibi emniyet amirine tokat atmadı. AK Parti Mersin Milletvekili Zeynep Gül Yılmaz gibi polise hakaret etmedi. Ayrıca Öznur Çalık varlıklı bir ailenin ferdi. Ayakkabısı, giysisi veya evi ya da arabası kimi ne kadar ilgilendirir? Kaldı ki yeni vekil de olmamış. Siyaset kala kala Öznur Çalık'ın ayakkabısına kadar mı düştü? Özhaseki'nin ziyaretinin şifreleri. Geçtiğimiz haftanın en çok konuşulan konularından biri de AK Parti Yerel Yönetimler Başkanı Mehmet Özhaseki ve ekibinin Malatya ziyaretiydi. Aslında ziyaretten öte denetimdi. Özhaseki uzunca bir süre Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapması sebebiyle yerel yönetimleri iyi bilen birisi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Özhaseki'yi bu sebeple uzunca bir süredir yerel yönetimler başkanı olarak görevlendiriyor. Ekibinin çoğu da yerel yönetimler konusunda tecrübeli ve uzman kişiler. Bir anda bu kadar kalabalık bir ekibin Malatya'ya ziyaretçi gibi geldiklerini söylemek abesle iştigal olur. Özhaseki gelmeden birkaç gün önce ekibinden bazılarının tebdili kıyafet halkın nabzını tuttukları söylendi. Doğruluğunu da teyit ettiğimi belirtmek isterim. AK Parti beş ila altı ay sonra üst üste iki seçim için çalışma startı verecek. Her iki seçim için de yerel yönetimlerin hizmetleri oldukça önemli. Görünen o ki genel merkez işi sıkı tutuyor. Belediye başkanlarına bu konuda pek rahat verilmeyecek gibi.
Reis işi sıkı tutuyor. Malatya'daki toplantının içeriğine dair resmi bir açıklama yapılmadı. Lakin içeriden aldığım kulis bilgilerine göre Büyükşehir Belediye Başkanı Selahattin Gürkan'ın iki saatten fazla briefing verdiği yönünde. İlçe belediyelerin ise briefingten ziyade fikir teatisi şeklinde bir toplantı yaptıkları ve bazılarının sıkıntılarını dile getirdiğini öğrendim. Hülasa, Cumhurbaşkanı ve AK Parti için önümüzdeki otuz ay içerisinde iki tane çok önemli seçim var. Adeta olmak ya da olmamak şeklinde geçecek olan bu seçimler oldukça önemli. Bu sebeple reis işi sıkı tutuyor diyebiliriz. Tutması da gerekiyor. Bu süreçte hizmet üreten, halka hitap eden, gençleri önceleyen ve sosyal çalışmaları aksatmayan belediye başkanları kârlı çıkacaktır. Diğerlerinin işi oldukça zor. Tek kişilik Taliban karargahı nasıl olur? Meyve veren ağaç taşlanır demiş atalarımız. Fakat bazı olaylar var ki insan kendi kendine el insaf demeden edemiyor. Geçtiğimiz hafta İnönü Üniversitesi çok basit, alakasız bir konuyla gündeme geldi. Bir Taliban üyesinin İnönü Üniversitesi'ne kabulü çok büyük bir sorun gibi lanse edildi. Sanki kişinin kimliğinde Taliban üyesi yazılıymış, sanki üniversite yetkilileri kişinin Taliban üyesi olduğunu bile bile ona kayıt hakkı vermişler gibi beyin yakan haberler yapıldı. Bu ülkede üniversitelere kabulü nasıl yapıldığı kanunla düzenlenmiştir. Kayıt hakkı kazanan bir insanın okumasına engel bir terör örgütü üyeliği varsa, üniversitenin bunu bilmesi mümkün değildir. Bunu tespit edecek olan devletin istihbarat örgütleridir. Afganistan'da sınava giren bir kişinin Taliban üyeliğini üniversitenin bilmesi gerekiyormuş gibi üniversite yönetimine saldıranların amacı açık açık bellidir. Ülkede binlerce P K K, D H K P C ve FETÖ üyesi öğrenci olarak okurken sesi çıkmayanların Taliban üyesi olup olmadığı bilinmeyen bir kişiye sadece kayıt hakkı veren İnönü Üniversitesi'ni eleştiri yağmuruna tutmaları abesle iştigaldir. Geçtiğimiz günlerde Mehmet Akif Ersoy isimli bir gazeteci Afganistan'da Türkçe bilen bir Taliban mensubunun kendisine gelerek İnönü Üniversitesi'ne kabul edildiği ile ilgili bir belge gösterdiğini iddia etti. Bir anda ortalık toz duman oldu. Vay efendim, Taliban İnönü Üniversitesi'ni ele geçirmiş. Böyle bir şey nasıl olurmuş? Taliban Türkiye'de üstlenmeye başlamış. İnönü Üniversitesi Taliban'ın karargahı olmuş. Üniversite yönetimi uyuyor muymuş tarzında haberler ve tepkiler gördük. İyi de arkadaşım, kim bu Taliban üyesi? Nasıl oluyor da bu televizyon kanalını veya temsilcisini buluyor? Sarı çizmeli Mehmet Ağa misali birinden yola çıkarak İnönü Üniversitesi'ni ve yönetimini karalamaya çalışıyorlar. Hadi diyelim ki bu sarı çizmeli Mehmet Ağa gerçekten var olan biri. Burada İnönü Üniversitesi yönetiminin nasıl bir ihmali veya suistimali olabilir?
Hadi onu da geçtik. Tek kişilik terör örgütü karargahı nasıl oluyor? Hiç mi merak edip Türkiye Cumhuriyeti'nde öğrenim gören yabancı öğrenci sayısına bakmazsınız? Şu anda Türkiye'de tamı tamamına yedi bin beş yüz yabancı uyruklu misafir öğrenci bulunuyor. Bunların altı bin beş yüzü erkek, bin tanesi ise bayan. Ayrıca tamamı kendi harçlarını yatırarak gelen öğrenciler. İnönü Üniversitesi'ne Taliban'ın karargahı şeklinde bir algı oluşturmak, memleketimize ihanetle eşdeğer bir harekettir. Son söz olarak arkadaşlarımız Mehmet Akif Ersoy'la bu konuyu görüştü. Ersoy olayın tamamen yanlış anlaşıldığını ifade etse de iş işten geçmiş oldu. Selam ve duayla. Fi emanillah.